Merhaba. Sahibi olmayan, parayla satın alınmayan, gerektiği zaman çıkan mizah dergisi Homur yirmi iki yaşına giriyor. İlk sayısı milenyumun son yılında on sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan dokuzda çıktı. Şu an itibariyle seksen yedinci sayıdayız. İmece usulüyle çıkıyoruz. Ee, pek çok yerden pek çok arkadaşımız karikatür yolluyor, yazı yolluyor. Şimdiye kadar, e, dört yüze yakın imza olmuş dergimizde yer alan. Homur homurdanmaya devam edecek. Gördüğünüz gibi. Homur ama nasıl bir dergi? Homur nedir, ne değildir? Ona bir bakalım şimdi. İlk kırk dört sayımız Evrensel Gazetesi'nin cumartesi eki olarak çıktı. Daha sonra şu gördüğünüz büyük boy, her sayısı farklı bir demokratik kitle örgütü tarafından çıkartılan Homur'a döndü. Temel ilkelerimiz var Homur olarak. İnsan haklarına, emeğe, çevreye duyarlı olmak. Sahibi yok dedik. Her sayısı farklı bir demokratik kitle örgütü tarafından çıkartılıyor. Odalar, sendikalar, bunun gibi birçok örgüt. Görelim bakalım hangileri var. Şimdi de yaptığımız sayılardan bazı örnekler görelim isterseniz.
Homur için örnek aldığımız bir dergi vardı aslında. bin dokuz yüz kırk altıda Sabahattin Ali, Aziz Nesin, Rıfat Ilgaz ve Mim Uykusuz tarafından çıkartılan bu derginin adı Marko Paşa. Marko Paşa dönemin en önemli muhalefet yapan bir yayın organıydı. E, Homur'un dışında çıkan iki dergimiz daha var. Biri Birleşik Metal İş Sendikası'na çıkardığımız iki ayda bir, daha ufak boyutta olan Homurcuk ve çocuk dergimiz olan Kırmızı Metal Karınca. Bu da düzenli olarak iki ayda bir çıkıyor. Gezi direnişi hepimizin bildiği bir olay. Homur bir sergisiyle Gezi'deydi.
Bir suikast sonucu katledilen Filistinli karikatürcü Naci El Ali anısına bir karikatür yarışması düzenlendi. Uluslararası bir yarışmaydı. E, yarışmanın jürisine Filistin'in efsane ismi Leyla Halit, e, Brezilyalı karikatürcü Ratuf Carlos davet edildi. Güzel bir yarışma oldu. E, daha birçok e, sergimiz, etkinliğimiz, e, söyleşilerimiz oldu. E, onlardan örnekler görelim isterseniz.
Evrensel Dergi Gazetesi ile beraber günlük olarak çıkıyordu. Cumartesi günleri haftalık olarak çıkıyordu. Bu çalışmalarımız e, köylerde, şehirlerde, grevlerde daha çok emekçi insanların yoğun olduğu yerlerde sürmekte. Ve sokağa taşıdık mizahı. Homur'un bu mücadelesinde bizlerle beraber olan kuruluşlar, kurumlar, biz bunları bir potada, bu sergide buluşturmak istedik. Bu sergi Homur'un tarihinde ilk bir sergi. yirmi iki kuruluş ve dokuz tane yandaş kuruluşla beraber, bizimle beraber çalışan kuruluşla beraber açtığımız bir sergi. Böyle bir ilki var bu serginin ve birbirimizi hatırlamak kuruluşlarla, kurumlarla beraber ve bu sergiyi burada gerçekleştiriyoruz sizin sayenizde. Sağ olun, geldiğiniz için var olun. Sizler varsınız, hep birlikte bu dergide çıkıyor. Başka türlü çıkmazdı zaten.
Bir yanda güneş kendi keyfinde. Ne de olsa yaz yağmuru, ne de olsa yaz yağmuru. Pırıl pırıl düşüyor damlalar. Eteklerin uçu uça bir koşudur kopardın sen. Dar attın kendini karşı evin sundurmasına. İşte o evin kapısında bulacaksın beni. Diyelim, diyelim, içine doğdu bir sabah vakti. Erkenden, erkenden denize gireyim dedin. Kulaç attıkça sen, patiska çarşaflar gibi yırtılıyor su ortada. Ege Denizi bu. Ege Denizi bu. Ege Denizi bu. Efendi deniz. Seslenmiyor. Belki de içine doğdu. İçine doğdu belki de. Bir de, bir de dibe dalayım diyorsun. Bak, işte çil çil koşuşan balıklar, lapinalar var ya, eğilim eğilim salınan yosunlar, işte tam onların ortasında bulacaksın. Diyelim, diyelim şair bir herif çıkmış ortaya, çatmak çatmak gözleri. Meydan, meydan, ya Taksim ya da Beyazıt Meydanı. Herkes orada, herkes orada, herkes orada. Sen de oradasın, sen de oradasın, sen de oradasın, sen de oradasın. Sen de oradasın. Herif bizden söz ediyor. Şair bizlerden söz ediyor. Bu ülkenin çocuklarından söz ediyor. Yürüyelim arkadaşlar diyor. Arkadaşlar yürüyelim diyor. Özgürlüğe ve mutluluğa doğru. Her işin başında sevgi diyor. Her işin başında aşk ve devrim diyor. Gözlerin yağmurlardan sonraki yaprakların yeşili. Bir de başını çeviriyorsun ki, bir de başını çeviriyorsun ki, bir de başını çeviriyorsun ki yanında ben varım. Can Yücel, hoş geldiniz.
Cerrahtepe'deki altın aramaları için yaptığımız sayıda bir çizgi roman vardı. Eşek Kulaklı Midas. Dokunduğunu altın yapan kralın hikayesini anlatıyordu. Sonra bunu çizgi film haline getirdik arkadaşlarla beraber. İzleyelim bunu bakalım.
Frigya kralı eşek kulaklı Midas'la ilgili pek çok söylence anlatılır. Burada nasıl eşek kulaklı olduğunu anlatacağız. Bu Midas denen kişide fena halde altın tutkusu varmış. Bütün altınlar hep kendinde olsun istermiş. Günün birinde tanrılardan bir dilekte bulunmuş. O zaman tabii ki cep telefonu vardı. Bunu koskoca akademisyenler açıkladı.
Dokunduğum her şey altın olsun, değil mi tanrılar?
Tanrılar da onu başlarından savmak için onun bu dileğini yerine getirdiler. Artık dokunduğu her şey altın oluyordu. Midas her şeyin suyunu çıkartır. Gördüğü her şeyi altın yapar.
Oh. <laughs>
Ama buğdaylar bile altın olunca bu defa ülkede kıtlık baş gösterdi. Vatandaş ekmek bulamaz oldu. Ekmek artık altından da değerli oldu.
Ah, ah. Sende ekmek varsa bana ver.
Ha?
Tanrılar da bu eşekliğinden dolayı ona hak ettiği kulakları taktılar. Bir şeyin değerini onun azlığının veya çokluğunun belirlediği gerçeğini unutmuştu. Ee, keşke biraz kitap okusaydı. O zaman bu gelmezdi başına.
Nerede çokluk, orada yokluk.
İstanbul Şehir Tiyatroları iki bin on iki sezonunda bir oyun sahneledi. Bulgar yazar Stanislav Stratiev'in otobüs oyunu. Rejisör Arif Akkaya. Ülke gündemlerine göndermeler yapan, metaforlar içeren ilginç bir oyundu. E, Arif Akkaya çok farklı bir yorum getirdi bu oyuna. E, oyun boyunca e, perdede bir takım karikatürler yer alacaktı. E, bu karikatürler e, Türkiye'nin yakın tarihinde yer alan önemli olayları içeriyordu. Darbeler, idamlar, mahkemeler, grevler, ayaklanmalar, e, ne yaşadıysak o vardı bu, o olaylar içinde. Homur Mizah grubundan altı arkadaşımızla beraber aylarca çalışıp e, bu karikatürleri yaptık. E, karikatürler anime edilmiş biçimde e, perdede yer aldı oyun boyunca. Bu sanıyorum ilk kez yapılan bir uygulama. Yani tiyatro ile karikatürün e, bu kadar yoğun biçimde kullanıldığı ilk olaydır. Daha önce birkaç kere yer aldı karikatürler tiyatroda ama bu kadar etkin biçimde yer almamıştı. Yani bizim için çok güzel bir deneyim oldu, ilginç bir deneyim oldu ve ortaya güzel bir iş çıktı sanıyorum.
Artık!
Efendim?
Yeter artık!
Anlamadan her şeye karışma sen.
Ne rezalet?
Hangisi?
Size söylemedim mi? Ben zaten sizi dinlemiyorum. Bak şimdiye kadar çoktan gideceğimiz yere varmalıydık. Tam bir rezalet.
Sürücü çocuklarına ekmek almak istiyor. İnsanların ekmek alma hakkı vardır. Yoksa siz bu fikre katılmıyor musunuz?
Kuşkusuz katılıyorum. Ben insanların e- emek, eğitim ve dinlenme hakları olduğuna da katılıyorum. Bilhassa da özgürlük, eşitlik, kardeşlik. Heh. Ama neden hala biz gideceğimiz yere varamıyoruz onu anlamıyorum.
E, Homur'un şu an seksen yedi sayısı var. Daha da gelecek umuyorum. Homurcuk otuz üçüncü sayıya, Kırmızı Metal Karınca ise yirmi ikinci sayıya ulaştı. Bütün arşivimizi, bütün dergilerimizi, albümlerimizi homur nokta blogspot nokta com adresinden indirebilirsiniz, bulabilirsiniz. Homur homurdanmaya devam ediyor. Mutlaka Homur bir gün sizi de bulacaktır. Buyurun Homur'la tanışın.